Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle Samsung Galaxy J2 arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Şöyle başlayalım. Burada modeli yazıyor. SM J200F yazıyor burada. Görünce göreceğiz zaten. Burada Samsung, işte Samsung Electronics İstanbul Pazartesi bilmem ne işte yazıyor, garantisi falan. Şöyle açalım arkadaşlar. Şöyle şuradan çekiyorsunuz, açılıyor. Arkadaşlar ben bunu açayım ya. Durun. Ben bunu açamıyorum. Arkadaşlar açıp geldim. Şöyle gördüğünüz gibi Samsung Galaxy J2 akıllı telefonumuz var. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir görünümü var arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Kutu içelim. Arkadaşlar böyle çok güzel bir tane kulaklık yer alıyor arkadaşlar. Ben bunu denedim. Çok iyi bir kulaklık. Bazıları bana dandik diyor ama dandik değil arkadaşlar. Alınca zaten görürsünüz. Çok iyi bir kulaklık. Burada da bilgisayarlara, laptoplara bağlamak için USB şeyi var. Ben bunu şöyle kaldıralım arkadaşlar. Uyarı şeyi geldi bu arada. Ben bu videoyu belki bugün yükleyemem. Yarın yüklerim. Uyarı şeyi geldi. Neyse. Arkadaşlar burada kalsın. Arkadaşlar bir de kutu içinden bunlar çıkıyordu arkadaşlar. Ben bunları yakacağım arkadaşlar ya. Bana ne? Arkadaşlar ben bunları yakıp geliyorum ya. Arkadaşlar ortalığı toparlayıp geldim arkadaşlar. Şöyle Samsung Galaxy J2'mizi açalım arkadaşlar. Hiç çok ilk göstermiyor ama arkadaşlar şöyle bir göstereyim arkadaşlar, bakayım. Göstermiyor. Durun ben onun parlaklığını yükselteyim de. Arkadaşlar siz şifreye bakmayın isterseniz. Arkadaşlar şifresine girdim. Karşılarda eklenmiş bu arada. Şöyle arkadaşlar tek elle kullanabileceğiniz rahat bir telefon. Şöyle bakacaksınız. Arkadaşlar ben de şu an kafa topu AA Slither.io, Crossroad, Nebulous ve Clash Royale bulunuyor arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yani benim o şeyi attığım yok arkadaşlar. Yani onları ben arkadaşlar gidip yaktım yani. Öbürkü videomuzda da şeyi Note 2 kılıf incelemesi yapmıştık. O bayağı bir önceydi. 11 ay 10 ay önceydi işte. O zaman aylar 2015 tabii ki. Bu zaten bu yıl 2016 arkadaşlar. Hemen şu arkadaşlar uzun video oluyor. Yükleyemem galiba. Şarjı kaç lan? <laughs> Neyse arkadaşlar, böyle bir telefon. Kamerası da iyi, bakın. Kamera içinde kamera nasıl olabilir? Bunu arkadaşlar, kamera içinde kamera alacağım. Şu an ben kameradayım. Gördüğünüz gibi böyle çekiyor. Durun lan. Ben şu şeyi, ha tamam, alayım. Gördüğünüz gibi ne gösteriyorsa. Kapattım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çekiyor. Muhteşem çekiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Mükemmel çekiyor. Ama siz göremiyorsunuz tabii ki. Şey, kamera iyi çekmediği için. Neyse arkadaşlar. Ben durdurayım da. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbürkü videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.